Selamun aleyküm oruçlu, dudakları dualı kardeşlerim. Bugünkü hikayemizin adı Hazreti İbrahim ve Mecusi misafiri. Bir gün yaşlı bir Mecusi İbrahim Aleyhisselam'ın kapısını çalarak ona misafir geldiğini söyledi. İbrahim Aleyhisselam da sen ateşe tapıyorsun. Dininden dönmedikçe ben seni nasıl olur da misafirliğe kabul ederim diye çıkışmış. Mecusi misafir de üzgün üzgün çekip gitmiş. Ardından Allah Celle Celaluhu, ey İbrahim dedi. O mecusiyi dininden dönmeden niye misafirliğe kabul etmedin? Bir gece misafir etseydin sana ne zararı dokunabilirdik? O kafir olduğu halde biz onu tam yetmiş yıl suladık, doyurduk. İbrahim Aleyhisselam ters bir iş yapmanın verdiği acıyla o gece zor sabahladı. Şafak söker sökmez de hemen yola koyularak yaşlı mecusiyi aramaya başladı. Nihayet bir yerde buldu. Yakasına yapışarak ille de seni evimde bu akşam misafir edeceğim diye ant verdi. Akşamki İbrahim'le sabahki İbrahim'i değişmiş gören Mecusi dayanamayıp ben sana şaşırıyorum ey İbrahim dedi. Dün beni evinden kovdun. Bugünse evine davet ediyorsun. Bunun hikmeti ne ola? Allah katından gelen vahiyi bir bir dile getiren İbrahim Aleyhisselam'ın sözleri bittikten sonra Mecusi, demek ki ben kafir olduğum halde Rabbinin bana karşı davranışı bu kadar iyi ha diyerek elini İbrahim Aleyhisselam'a uzattı ve Allah'tan başka ilah yoktur. Sen de onun kulu ve elçisisin dedikten sonra gözlerinden akıttığı sevgi gözyaşları içinde imana geldi.